Herkese merhaba. Altı Çizilesilerin bu yeni videosunun başlığı Eğik Bir Hayat ve konuğu Clarice Lispector'ın Yaşam Suyu kitabı. Clarice Lispector çok özel bir yazar, Brezilyalı bir yazar, e, aslen Ukraynalı. Onunla ilgili bir video çekmiştim, kanalda var. Bulup izleyebilirsiniz. Süpürge yerine kalem kullanan cadı demiştim onun için. Clarice Lispector'ın Yaşam Suyu kitabından Eğik Bir Hayat üzerine çok hoş, çok insanın aklını karıştıran bir alıntıyı paylaşacağım sizinle, altını çizdiğim. Yani kulağımıza küpe, aklımıza not, altı çizilesi. Şimdi hayatın eğimini hissettim. Eskiden sadece doğrudan ve paralel kesitlerden bakardım. Sinsi, çarpık çizgileri fark etmedim. Şimdi hissediyorum ki hayat başka. Yaşamak sadece boşalan kaba duygular değil, daha büyüleyici ve narin. Bunun için de o halis hayvani gücünü yitirmiyor. Bu aşırı derecede çarpık hayat üzerine ağır pençemi geçirdim. Varoluşun o en eğik ve tesadüfi ama aynı zamanda kurnazca ölümcül yönleriyle solmasına sebep oldum. Rastlantının kaçınılmazlığını ve bir tutarsızlık olmadığını anlıyorum. Eğik bir hayat, çok samimi. Çok acayip bir alıntı değil mi? Üzerine e, insan oturup kendi hayatıyla ilgili de düşünebilir. Lispector'ın bu monolog yaz, yazmalarına bayılıyorum ben. Monolog yazıyor, iç ses yazıyor Lispector. İç ses yazmak da öyle her baba yiğidin harcı değil. Ee, ben biraz geç tanıştım bu yazarla. Gerçi Türkçe'ye de geç çevrildi. Ee, aslında dünyada da geç keşfedilmiş bir yazar. Ölümünden sonra daha da e, fark edilmiş bir yazar. Çok acayip bir kadın. Yine aynı kitaptan e, yine çok e, enteresan bir e, alıntı daha var. Altını çizdiğim ve zaman zaman aklıma gelen, not aldığım. Onu da paylaşmak istiyorum sizinle bu kısacık altı çizilesi videosunda. Özgürlük benim nihai sığınağım. Kendimi özgürlüğe zorladım ve bunu bir yetenek gibi değil de kahramanlık gibi taşıyorum. Kahramanca özgürüm ve akışı istiyorum. Ne kadar güzel demiş değil mi? Altı çizilesiler videolarında böyle kısacık kısacık ama vurucu ve akılda kalıcı altını çizdiğim e, notları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki altı çizilesiler videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.